Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, Eylül Tekstil'in tatil etkinliğinin 4. gününden tekrar merhabalar. Efendim bir Eylül Tekstil dostu yine yanımızda. İzninizle mikrofonu uzatıp tanımak istiyoruz beyefendiyi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emel Hanım.
Evet, ve tatilimizin son günü, gideceğiz biraz sonra.
Sizler de hoş geldiniz. Aynen, tatilimizi bitirdik.
Evet, sizi tanıyalım.
İsmim Mustafa Tat. Tatile çok uzak bir yerden geliyoruz diyebilirim. En uzak biz Antalya'dan geliyoruz.
Nereden? Antalya'dan, evet.
Aynen, 15 dakikalık bir mesafeye uzaklıktayız.
Evet.
Mağazamız Antalya Muratpaşa ilçesi Yenigün Mahallesi'nde. Mağazamızın ismi Perdezadem.
Kaç yıl oldu?
Mağazamız aslında şöyle, baba mesleğini icra ediyorum ben. Babam bu mesleğe 88 yılında başlamış. Yani 30 yıla yakın, hatta 30 yılı geçik bir tecrübeye sahibiz. Yani bizler şu anda yeniyiz. Ancak elimizden geldiği kadar müşterilerimize layığıyla hizmet etmeye çalışıyoruz. Gökhan Bey sayesinde de böyle güzel bir fırsata sahip olduk. Çok sağ olsun, teşekkür ediyoruz kendisine ve ekibine. Kendisiyle tül grubunda ve fonluk gruplarında çalışıyoruz yaklaşık 3-4 yıldır. Çok memnunuz. Stoklarında herhangi bir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. Ürünlerinin kalitesinden gayet bizler de memnunuz. Müşterilerimiz de memnun. Bu şekilde bize de güzel bir tatil armağan etti. Ona çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Evet. İnanın Antalya'dasınız, tatil bölgesindesiniz ama bir türlü vakit ayırıp da tatil yapma imkanına belki sahip olamıyorsunuz.
Aynen. Kesinlikle öyle.
Mağazanın yoğunluğu nedeniyle davete icap ettiniz.
Aynen.
İyi oldu diye düşünüyorum.
Aynen. Çok iyi oldu, evet. Dediğiniz gibi yani aslında olay maddi açıdan değil ama iş yoğunluğundan dolayı yani otel bölgesinde ve tatil bölgesinde olmamıza rağmen bir fırsat bulup kaçamıyorduk.
Tabii, elbette.
Bu vesileyle iyi oldu, güzel oldu, çok güzel oldu yani.
Evet, evet. Mesela ben Ankaralıyım.
Tatilin son gününde.
Ankara'nın çok güzel yerleri var. Fakat bir türlü vakit ayırıp gidemiyoruz. Ne zaman ki eve misafir gelse misafirlerimizi gezdirmeye götürüyoruz.
Evet.
Onların sayesinde biz de görüyoruz.
Aynen, kesinlikle.
Dolayısıyla şimdi Eylül Tekstil'in tatil vesilesi size de yaramış oldu.
Aynen.
Antalya'dasınız ama belki kaç kere güneşe çıktınız, kaç kere havuza, denize girdiniz. Bu yoğunlukta Eylül Tekstil iyi yaptı diye düşünüyorum.
Evet. Doğru. Aynen, çok çok iyi oldu. İnşallah Devamını da bekliyoruz diyelim yani. <laughs>
İnşallah sözünü verdiler efendim zaten Gökhan Beyler.
Aynen, evet.
Seneye de bir tatil etkinliği gerçekleştirecekler.
Duyumunu aldık.
İnşallah yine birlikte olacağız. Allah sağlık, sıhhat verirse. Şu anda bizi seyrediyorlar.
Amin cümlemize inşallah.
Neler söylemek istersiniz?
Yani buradan tüm perdecilere sesleneyim. Eylül Tekstil'le Gökhan Bey'le çalışmayan varsa bir an önce elini çabuk tutsun, çalışmaya başlasınlar diliyorum. Buradan da Antalya'daki müşteri portföyüme sesleneyim. Yani perde ihtiyacınız varsa bekliyoruz. Bizi Instagram'dan Perdezadem Antalya olarak takip edebilirler. Google'a da Perdezadem olarak yazdıkları zaman iletişim bilgilerimize ve adres bilgilerimize ulaşabilirler. Ben aslında sektörde yeni sayılırım yaşım itibariyle. Belki şu an buradaki perdecilerin aralarında en genç olanlarından birisi olabilirim. Ama şu anda ben zaten annem babamla beraber çalışıyorum. Beraber icra ediyoruz mesleği. Yani globalleşen ve küreselleşen dünyada, gelişen teknolojide artık sektörümüz, sizin de her zaman söylediğiniz gibi ben sizi de takip ediyorum bu arada Instagram'dan ve YouTube'dan videolarınızı. Sektör çok geniş, ucu bucağı yok. Her gün yeni bir desen çıkıyor. Özellikle bu son zamanlarda çıkan motorlu sistemlerden ötürü hani ucu bucağı yok artık sektörün yani her gün yeni bir şey çıkıyor. Bizler de elimizden geldiği kadar yeni yeni ürünleri takip ederek müşterilerimize en iyi şekilde hizmet sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani buradan anneme babama da teşekkür ediyorum. Onların sayesinde hani şu anda onlar da bana destek oluyorlar. Hem maddi anlamda hem gerek işte dükkanın, mağazamızın işleyişi anlamında. İnşallah daha güzel yerlere geleceğiz hep birlikte diyelim.
İnşallah. Efendim çok yönlü bir sektöre sahibiz artık.
Evet.
Teknoloji bizi aldı götürdü. Kulvar geniş ama bu kulvarda koşmak lazım, durmak çok sakıncalı.
Evet.
Dolayısıyla teknolojiye uyum sağlamak lazım. Eylül Tekstil gibi yenilikçi ve kaliteden yana olan partnerlerle yol almak lazım. Yoksa başka türlü başarı yakalanamaz. Siz de bir genç olarak anne baba mesleğini sürdüren, çocukluktan bu kumaşın tozunu kapmış biri olarak zaten bütün bunların farkındasınız.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Kutluyorum, başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizin de emeğinize sağlık. Burada sektörümüze öncülük ediyorsunuz. Katkı sağlıyorsunuz. Sizin de emeğiniz büyük. Size ve eşinize ve ailenize de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Evet, tabii. Onu da unutmayalım. Cumhuriyet Bayramımız gerçekten kutlu olsun. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının sayesinde bizler şu anda burada güzel bir etkinlik yaptık.
Silah arkadaşlar.
Yani Allah milletimize, devletimize zeval vermesin diyelim.
Amin. Amin.
Nice Cumhuriyet Bayramlarını birlikte kutlayalım.
Amin. Çok teşekkürler. Evet, niçin Eylül Tekstil'i takip etmelisiniz? Niçin Eylül Tekstil'le tanışmalısınız? Bir kere 150 başlıktan oluşan 1000'in üzerinde varyantı ile PRN markası kulvarda çok koşan bir marka. Türkiye genelinde de kabul görmüş bir marka. Lojistiği hızlı, kalitesi gerçekten elle tutulur, gözle görülür bir kalite. Eylül Tekstil'de güler yüz, Eylül Tekstil'de insana değer vardır. Misyonu insandır ve bu çerçevede de yol alır. Evet, yolunuz İstanbul'a düştüğünde Eylül Tekstil'in bir çayını kahvesini içmeyi ihmal etmeyin.